Yaz tatili başlamıştı ve Aslıhan ile Ahsen bu seferki tatillerinde farklı bir şey yapmak istiyorlardı. Aileleriyle birlikte bir çiftlikte birkaç hafta geçirme fikri, ikizleri çok heyecanlandırmıştı. Hem hayvanları çok seviyorlar hem de doğayla iç içe olmak istiyorlardı. Bir sabah, anne ve babalarıyla birlikte uzun bir yolculuktan sonra çiftliğe vardılar. Çiftlik sahibi Mehmet amca, onları sıcak bir şekilde karşıladı ve hemen çiftliği gezdirmeye başladı. Hoş geldiniz, kızlar. Burada pek çok hayvan ve yapılacak birçok iş var. Eminim çok eğleneceksiniz, dedi gülümseyerek. İlk durak, büyük bir ahırdı. İçeride inekler ve buzağılar vardı. Aslıhan ve Ahsen, ineklerin ne kadar büyük olduğunu görünce hayran kaldılar. Mehmet amca, sabahları inekleri sağmak çok önemli bir iş. İsterseniz yarın sabah birlikte yapabiliriz, dedi. Ertesi sabah, güneş henüz doğmadan Aslıhan ve Ahsen erkenden kalktılar. Mehmet amca ile birlikte ahıra gittiler ve inekleri sağmaya başladılar. Aslıhan biraz zorlandı ama kısa sürede öğrendi. Ahsen ise ineklere süt sağmayı çok sevdi. Mehmet amca, süt, çiftliğimizde çok önemli bir besin kaynağıdır. Her gün taze süt sağarız ve bu sütü peynir ve yoğurt yapımında kullanırız, diye açıkladı. Daha sonra tavuk kümesine gittiler. Aslıhan ve Ahsen, kümeste dolaşan tavuklara yem verdiler ve taze yumurtaları topladılar. Ahsen, bak, bu yumurtalar çok taze, dedi heyecanla. Mehmet amca, tavuklarımızın yumurtaları her sabah toplanır. Bu yumurtalar çok sağlıklıdır ve çiftlikteki her öğünde kullanılır, dedi. Çiftlikteki bir sonraki durakları, küçük bir bahçe oldu. Bahçede domates, salatalık, biber ve marul gibi sebzeler yetişiyordu. Mehmet amca, bu sebzeleri yetiştirmek ve bakımını yapmak çok önemlidir. Sağlıklı ve doğal beslenmek için kendi yiyeceklerimizi yetiştiriyoruz, dedi. Aslıhan ve Ahsen, sebzeleri sulamaya ve bakımını yapmaya yardım ettiler. Her gün düzenli olarak bahçeye gidip bitkilerin büyümesini izlemek, onlara büyük bir keyif verdi.
Bir gün, çiftlikte bir sorun yaşandı. Çiftliğin en büyük keçisi olan Karabaş kaybolmuştu. Aslıhan ve Ahsen hemen arama çalışmalarına katıldılar. Çiftliğin her köşesini aradılar, bağırarak Karabaş'ı çağırdılar. Sonunda küçük bir çalılığın arkasında saklanmış halde buldular. Karabaş biraz korkmuş görünüyordu ama Aslıhan ve Ahsen onu sakinleştirerek ahıra geri getirdiler. Bu deneyim, onlara hayvanların da bazen yardıma ve ilgiye ihtiyaç duyduğunu öğretti. Çiftlikte geçirdikleri günler boyunca Aslıhan ve Ahsen, sadece hayvanlara nasıl bakılacağını değil, aynı zamanda doğayla nasıl daha uyumlu bir yaşam süreceklerini de öğrendiler. Her gün yeni bir şeyler öğreniyorlar ve öğrendiklerini aileleriyle paylaşmaktan büyük keyif alıyorlardı. Bir gün, Mehmet amca onlara çiftlikteki tüm hayvanların ve bitkilerin birbiriyle nasıl uyum içinde yaşadığını anlattı. Çiftlik, bir ekosistemdir. Her canlı bir diğerinin yaşamını etkiler. Hayvanlar bitkilerin büyümesine yardımcı olurken, bitkiler de hayvanlara besin sağlar. Biz de bu döngüyü korumak için çalışırız, dedi. Aslıhan ve Ahsen, çiftlikte geçirdikleri bu süre boyunca doğanın ve hayvanların ne kadar değerli olduğunu daha iyi anladılar. Doğal yaşamın içinde olmak, onlara sabır, sorumluluk ve doğaya saygı gibi önemli değerleri öğretti. Tatilin sonunda Aslıhan ve Ahsen çiftlikten ayrılırken biraz hüzünlüydü ama aynı zamanda çok mutlu ve dolu dolu anılarla ayrıldılar. Mehmet amcaya ve çiftlikteki hayvanlara veda ederken, bir dahaki yaz tekrar geleceğiz, dediler. Bu macera, Aslıhan ve Ahsen'e hayvanlara ve doğaya karşı daha duyarlı olmaları gerektiğini öğretti. Çiftlikte geçirdikleri zaman, onların doğaya olan sevgisini ve ilgisini daha da pekiştirdi. Eve döndüklerinde bu deneyimi arkadaşlarıyla paylaştılar ve onları da doğaya daha duyarlı olmaya teşvik ettiler. Daha fazla masal için abone ol butonuna basmayı unutmayın. Destekleriniz bizim için çok değerli. Teşekkürler.